Sevgili kardeşlerim, sevgili dostlarım, mübarek Ramazan ayımızın bugün beşinci günü. Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz yayınımıza. Yayınımızı beğendiğiniz için de teşekkür ediyorum sevgili kardeşlerim. Cansınız. Hangi şehirden geliyorsunuz, katılıyorsunuz diye sorsam. Burası Ordu Ünye. Hava biraz soğuk. Yarın da yağışlı olacak. İnşallah. Pazar günü, pazartesi günü biraz daha hava durumu iyi olacak inşallah sevgili kardeşlerim. Umuyorum iyisinizdir. Bizler çok iyiyiz. Çok şükür. Orucumuzu sağ salim tutuyoruz. O nasıl gelişiyor? Ters geliyor, ters. Ters yol burası. Ters yol. Trafikte hangi araca ne diyebilirsin ki? Gelen geliyor.
Hoş geldiniz. Yorumunuz için teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir yorum yapmışsınızdır sevgili kardeşim. Çünkü anında tercüme eden bir sistemim yok. Şu anda arabada, telefonda. Kusura bakma. O yüzden yani yorumlarınızı Türkçe'ye çevirerek yaparsanız daha çok mutlu olurum. Çeviri yaparak ne yazıyorsanız Türkçe'ye çeviri yaparak yaparsanız daha çok mutlu olurum. İşte yaptığınız yorumlar düzgün ise bir sıkıntı olmuyor ama eğer düzgün değilse, sıkıntılıysa yorumunuz, o zaman sistem otomatik olarak bekletiyor, e, ekrana vermiyor. Böyle bir durum söz konusu oluyor sevgili kardeşlerim. Evet, ne dedik? Ramazan'ın bugün beşinci günü. Çok şükür Allahü Teala bizlere Ramazan ayına kavuşmayı nasip etti. Oruç tutmayı, ibadet etmeyi, namaz kılmayı nasip etti bu ayda. Binlerce şükürler olsun Rabbime. Hepimiz şükretmeliyiz. Ne kadar şükretsek azdır. Elimiz, kolumuz sağlam. Adım Muhammed Güler kardeşim. Buradan görüyorum. Selcan kardeşim de yorum yapmış. Duraksayınca ben okuyacağım. dokuz artı sıfır. Nedir dokuz artı sıfır? Abi adımı okur musun? Linda. Okurum tabii. Neden okumayayım? Hoş geldiniz yayınımıza. Abi nerede yaşıyorsun? Szymanski, Fenerlisin galiba kardeşim. Eyvallah. Ordu Ünye'de yaşıyoruz. Burası Ünye. Sağlık çalışanıyım. Nöbete gidiyorum. Akşam on altı sıfır sekiz nöbetim var. Allah nasip ederse. Siz gene sorularınızı yazın. Ben ee, duraksadıkça okuyup cevap vereceğim. Bu arada Sebastian Szymanski ee, isminizi de çok beğendim yani sevgili kardeşim.
Ramazan'ın rahmeti, mağfireti, bereketi ve günahlardan kurtuluş noktasında Rabbim bizleri mükafatlandırsın inşallah. Günahlarımız varsa affetsin. Cennetin en güzel köşklerini hepimize nasip eylesin inşallah. Cennetin en güzel ırmaklarını, cennetin en güzel bahçelerini bizlere nasip eylesin inşallah. Evet, yollar bazı yerleri engebeli. Ee, o yüzden kameramız biraz sallanıyor. O yüzden kusura bakmayın sevgili kardeşlerim. Sizlere daha kaliteli, daha düzgün yayınlar yapmam, yapmak için elimizden geleni yapıyoruz. Daha iyi şartlar ve imkanlar, daha güzel yayınlar söz konusu olacak inşallah. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? İşleriniz, güçleriniz iyidir inşallah. Oruç tutuyorsunuzdur inşallah. Tutabiliyorsunuzdur inşallah diye sorayım. Çünkü eee, hastalık nedeniyle sağlık durumları iyi olmayan din kardeşlerim oruç tutamayacak durumda oluyorlar. O zaman da bunun yerine de bunun fitresini ödemesi gerekiyor. Rabbim hepimize nasip eylesin. Oruçlarımızı sağlıklı bir şekilde tutabilmemizi nasip eylesin. Duraksadığım zaman yorumlarınıza cevap vereceğim sevgili kardeşlerim. Siz güzel yorumlarınızı yazmaktan esirgemeyin, çekinmeyin. Cansınız. İyi ki varsınız. İyi ki yayınımdasınız. Hangi şehirlerden katılıyorsunuz onu da paylaşırsanız sevinirim. Burası Ordu Ünye. Dediğim gibi, az önce söylediğim gibi Yeşiliyle ve mavisiyle güzel bir ilçemiz şu anda Ünye ve e, yirmi dört TÜİK'in açıkladığı yirmi dört tane il olabilecek, il olması planlanan, düşünülen, e, hedefleri doğrultusunda olan ilçelerden bir tanesi. Halkımızın daha fazla imkana sahip olması için çalışan büyüklerimiz var. Ünyemizde ve ordumuzda. Ve karşınızda Ünye Denizimiz. Çevre yolundan gittiğimiz için biraz uzak kalıyor denizimiz. Şimdi hastanemize doğru gidiyoruz. Nöbetimizi tutacağız inşallah. Saat de on beş otuz oldu. Rabbim işlerimizi güçlerimizi rast getirsin İnşallah. Dualarımızı kabul etsin inşallah. Nasıl geçiyor Ramazan? Oruç tutan kardeşlerim için soruyorum. Tutabiliyor musunuz oruçlarınızı? En çok açlık mı yoruyor sizi, susuzluk mu şeklinde sorsam. Wow. Az önce duraksadığımızda mesajınızı gördüm Fenerli kardeşim. beş kadar tutuyorum diyor. Yani beş yaşından beri tutuyorum demek istedi sanırım. Rabbim hepimizin oruçlarını kabul eylesin inşallah. Cansınız. Rabbim yolundan ayırmasın hiçbirimizi inşallah.
Acele etmeye de gerek yok. Biraz önce acele etti arkamızdaki araç, mecburen şerit değiştirdik. Zaten biraz sonra inebileceğimiz yere geldik. Evet. Işıklara geldik. Burası da çok geride. Biraz ilerlemem lazım. Boş yer var mı ilerlerde? Aslında İçeride otoparkta da boş yer olabilir ama neyse. Evet sevgili kardeşlerim, nöbetimize geldik. Hastanemize geldik. Nöbetimizi tutacağız inşallah. Yayınımızı izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Yarın sabah inşallah olağanüstü bir sıkıntı olmazsa, bir problem olmazsa nöbetimizi tuttuktan sonra yine bir canlı yayın açacağız. Saat sekiz buçuk dokuz civarı. İnşallah eve giderken o şekilde devam edeceğiz inşallah. İyi ki varsınız. Allah razı olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.